Herkese merhaba. Bugün enfes bir yemek tarifiyle geldik. Patatesli patlıcanlı musakka yapıyoruz. Çok çok lezzetli bir tarif. Hemen yapımına başlayalım. beş altı adet orta boy patlıcanı güzelce yıkayıp temizledikten sonra alacalı olarak soyuyoruz. Küçük küçük yuvarlak dilimler kesiyoruz. Çok ince olmasın. Patatesleri aynı şekilde halka halka doğruyoruz ve bir kızartma tavasına yağ koyup kızdırıyoruz. Önce patatesleri, sonra patlıcanları kızartıyoruz. Tam olarak pişmesine gerek yok. Hafif yağda, e, hafif pembeleşse yeter. Çünkü zaten bir, bir turda fırında pişireceğiz. Patlıcanları da aldıktan sonra şimdi kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Doğa, soğanları doğruyoruz küçük küçük. Sonra kırmızı biber, sarı biber, evde hangi biber varsa yeşil biber fark etmez. iki üç tane biber doğruyoruz. Böyle renkli biberler, e, yemeği renklendiriyor. O yüzden ben renkli biber kullandım. Doğramış olduğumuz soğanları iki üç yemek kaşığı yağın içerisinde güzelce kavuruyoruz. Şöyle bir çeviriyoruz. Biberleri ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamızı ekliyoruz. Eğer üç yüz gram kıyma kullandım. Bu yemek yaklaşık dokuz kişiye yetebiliyor. Yanında bir pilavla ve bir çorbayla. Öyle düşünebilirsiniz. Tuz, karabiber, kimyon ve kekik atıyorum kıymalı harcımın içerisine. Dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız pul biber de yakışacaktır. Karıştırarak kavuruyoruz. Kıyma rengini değiştirdi. İşte bu aşamada bir tatlı kaşığı dolusu salça ilave ediyoruz. Ardından karıştırarak salçanın tüm kıymalı harca geçmesini sağlıyoruz. Kıymalı harcımız hazır gibi. Sadece son bir dokunuş yapacağız. Bir çay bardağı sıcak su ilave ediyorum kıymalı harca. Şöyle bir karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Orta boy bir borcam kullandım ben. Kare borcam ama siz dilerseniz başka bir fırına dayanıklı kap kullanabilirsiniz. Hiç yağlamadım. Patatesler kızarmıştı. Patatesleri alt kısmına hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdim. Ardından kızarmış patlıcanları üzerine yerleştirdim. Ve şöyle bir güzelce, yani her tarafında patlıcan ve patatesin olduğunu emin oldum. Tuz yoktu. Şöyle üzerine tuz serptim. Patates ve patlıcanın üzerine gelecek şekilde. Sonra kıymalı harcımı yaydım. Her tarafına gelecek şekilde. Bakın şöyle döktüm. Sonra da bir spatula ile ya da bir kepçe yardımıyla güzelce yaydım.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına yemeğimi gönderdim. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikanın sonunda böyle kıymalar iyice kavrulmuş, üst tarafı, e, kızarmıştı. Fırından çıkardım. Üzerine birazcık maydanoz serptim ve şöyle bir dilim çıkarıyorum bakın. Ön pişirme yaptığımız için çok çabuk pişiyor. Oldukça lezzetli bir yemek ve bereketli bir yemek. Mutlaka deneyin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.